Aman efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Benim kardeşim Gülnaz.
Gözümüz yollarda kaldı.
Merhaba. Teşekkür ederim. Merhabalar.
Merhaba Karsu.
Güzel kızlar. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar Irmaklar. Çocuklar yok mu ya?
Yok, babalarındalar.
Ha, bir dahaki sefere gelirler inşallah. Bu da benim kızım Nazlı. Kızım öpsene yengenin elini.
Ha, gerek yok canım. Gerek yok canım. Şey yap.
Yo, öpsün, öpsün, öpsün.
Evet.
Ha, ablanı da öp, ablayı da.
Ay yok.
Ay gerek yok. Öpsün ya.
<laughs> Yok yok, o şey olur mu?
Irmak çok memnun oldum ben de.
Merhaba.
Evet.
Evet, de hadi.
Evet, buyurun.
Ay Hasan çok güzel bir yermiş burası.
Ya. Vallahi bu böyle eski bir binaydı. Konaktı, onu aldık böyle restore ettik, bu hale geldi.
Çok otantikmiş. Çok güzel olmuş, bayıldım.
Evet, bizim evimizin kahyası yeter.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Buyurun. Aa, evet. Bu nedir?
İsot şerbeti, o benim özel tarifim.
Evet, bunu Gülnaz çok güzel yapar, evet.
Öyle mi? Teşekkür ederiz.
Buyur, buyur.
Çok acı. Çok acı.
Şat yapın hızlıca.
Dilim uyuştu.
Afiyet olsun.
Tatlı yiyelim, tatlı içelim, tatlı tatlı konuşalım değil mi? Buyurun, buyurun efendim, buyurun. Buyurun.
Nesi tatlı bunun, zehir gibi, zıkkım gibi basmış içine acıyı. İçme, içme boğulursun, içme, bırak, bırak. Ah evet, gelin kızlar, bakın burası ne kadar güzel.
Ay, su falan getir bize.
Uzaktan gördüm burayı çünkü. Ah vallahi.
Efendim buyurun, sizi şöyle alalım yenge hanım, buyurun.
Ay bayağı güzel burası.
Ay evet ya.
Ay klima da var neyse ki ha.
Ama bu Hasan Bey'in kardeşi. Ama bir tuhaf yani. Fena bir şey.
Evet. Yani klasik görünce ne bekliyorduk?
Allah.
Çocuklara da bir haber veririm birazdan.
Akşama görüşürüz mü?
Kim?
Kıvanç.
Geliyor ya.
Ne? Kim çağırdı, benim haberim yok.
Mert'le annem.
Ay inanmıyorum ya. Yani her gün görüyoruz yetmiyor. Bir de annemin düğününde göreceğiz.
Irmak sen neden takıksın bu çocuğa bu kadar? Hayır yani kulüp açtı, seni Mert'in yanına aldı.
Yani evet de böyle ne bileyim. Hani her gün görmek istemiyorum.
Neden acaba?
Karsu.
Ne? Tamam bir şey demiyorum. Allah Allah, soru da sorulmuyor ya.
Neyse iyi ki sen işten izin alabildin.
Ay Bora Bey'in iyi gününe denk geldim biliyor musun? Suratsız ya. Annem evleniyor dedim. Neden dedi. <laughs> Lafa bak. Ay Bora Bey kusura bakmayın, siz hayatınız boyunca sevgiden haberdar olmadığınız için diye giriş yapacaktım.
Aman neyse Karsu bir şey deme. Zaten iş bulana kadar canın çıktı.
Evet o yüzden hiçbir şey demedim. Böyle yalandan <laughs> diye gülümsedim, yutkundum. Neyse şu 2 gün bile görmeyeceğim ya, o bile bana yeter.
Reha'dan haber var mı?
Yok daha yok. Tebligat eline geçince bol bol haber alacağız ama bence. Bol bol.
Nasıl? Beğendin mi memleketimi? Gerçi daha bir yerle görmedim, bir şey görmedin de.
Allah Hasan yani düğünü Urfa'da yapalım dediğinde epey bir söylendim ama haklıymışsın dediğin kadar varmış.
Tabii.
Ya gerçi düğüne de pek gerek yoktu ya. Neyse.
Olur mu öyle şey ya? Yıllar sonra birbirimizi bulmuşuz. Ne bileyim acıyı paylaşmışız. Sevinci paylaşmışız. Yani yalanımız yok, dolanımız yok. Kutlayacağız tabii. Hem de en iyi şekilde. Layıkıyla yapacağız.
<laughs> Tabii yapalım, yapalım bakalım.
Çabuk acele edin.
Hadi sen yerleş de. Ben bir aşağı ineyim şu hazırlıklara bakayım. Her şeyle bu Gülnaz ilgileniyor.
Gülnaz'ın da hediyesini vereyim yemeğe oturmadan önce.
Ya ne zahmet et.
Ya olur mu canım, ne zahmeti baksana. Kız dünyanın hazırlığını yapmış, o kadar canı çıkmış. Ben ayrıca elim boş gelmeyi hiç sevmem.
Peki. Sana bir şey lazım olursa yetere seslen.
Tamam. Efendim?
Filiz Hanım, indiniz mi Urfa'ya?
Evet, biraz önce geldim.
Bana haber vermediniz.
Bakın Kemal Bey, biz sizle bir anlaşma yaptık tamam ama ben her adımımı size haber veremem. Hasan yanımda, kızlar burada.
Düğün yarın mı?
Evet.
Sizden istediğimiz tüm belgeleri düğünden hemen sonra bana getirin. Biz de hemen harekete geçelim.
Tamam peki.
O ev Hasan Başkaya'nın kalesi. İstediğimiz belgeler orada olmalı. Onları bana getirin. Biz de size verdiğimiz sözleri tutalım.
Peki ama siz beni aramayın bir daha. Ben ararım gerekirse.
Bekliyorum.
Tamam.
Çabuk çabuk çıkarın onları. Çabuk çabuk. O örtüler kolalansın hepsi, tamam mı? Çalgıcılar yemeğini erkenden yesin. Bak 9'da başlayacağız sıra gecesine. Şunu getir bana. Bunlar böyle geçsin.
Gülnaz'ım.
Ha abim, abim nasıl?
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Nasıl? Herkes memnun mu abi? Nasıl?
Memnun memnun. Nasıl? Sana tam anlattığım gibi değil mi her şey?
İyi yani. İyidir. Ne diyeyim?
Gülnaz, sakın bir huysuzluk etme.
Yok abi ben ne huysuzluk edeceğim? Zaten olan olmuş. Üç kadınla sen nasıl yapacaksın onu düşündüğümden ben öyle söyledim. Yani
Kadınlar evlerinde kalacak canım.
onlar anası bırakmaz. Nasıl?
Gülnaz, dakika bir, gol bir. Bak huysuzluk etme.
Yok abi ben etmem. Ne zaman? Yok ben huysuzluk etmem abi tamam.
Ben dışarı çıkıyorum.
Tamam çık abi çık. Hey yavrum hey. Koskoca Hasan Başkaya bunların elinde oyuncak olacak. Gördün mü başımıza gelen?
Gülnaz Hanım'ım.
Heh.
Bütün pazar alışverişimizi tamamladık. Hiçbir eksiğimiz yok.
İyi.
Her şeye hazırız.
Tamam aman bir eksik olmasın onu da gök koy.
Yok yok.
Hala.
Ha.
Ben çarşıya çıkıyorum. Bir şeye ihtiyaç var mı?
Yok oğlum yok istemiyorum bir şey hadi.
Halacığım.
Hay canım.
Bir de sen benim şu şarkı işini düşündün mü?
Mert. Bak beni abimle papaz etme. Zaten bu yaştan sonra tutturdu düğün düğün diye cinlerim tepemde yeter.
Ya hele beni bir dinle ya. Bak müthiş bir koreografi planladım ya. Harika olacak halacığım.
İyi yap hadi.
<clears throat> Bu benim her zaman açılış planım.
Hay olma bu ne biçim hareket ya?
Ya tamam unut bunu, unut bunu. Böyle başlıyoruz.
Hiç hoş değil bu.
Hala dur sıcak zaten böyle başlıyoruz. Bak. 1, 2, 3, 4.
Bunu yap. Bu olur.
Hele 2, 3, 4.
Bu olur.
1, 2, 3, 4.
Bak bunu yap babanın hoşuna gider.
Tamam.
Yap bunu yap. Yap.
Hala bak güveniyorum sana lütfen. Seni çok seviyorum.
Hadi bak. Bunları buraya koymayın dedim. Dedim ama kime dedim? Kime dedim, kime dedim?